Genelde rölantinin ne durumda olduğunu insan merak ediyor. Şu an araç sadece çalışıyor. Her şey kapalı. Şu an normal farları yaktım. Biraz düştü, toparladı. Şu an kış. Şimdi sıcak en sonda ön tarafa veren klima kısmı açık. Yani kanallar ön taraftan veriyor, yani yukarı taraftan veriyor. Birinci kademeye açtım kaloriferi. Şimdi son kademeyi açtım. Neyse, son kademeyi şey yapayım. Yani şu an bu. Araç P'de, el freninde. Şu an frene basıyorum. Frene bastım. Çok az bir hareketlenme var. Frenden ayağımı çekip tekrar bastım. Şimdi arabayı D'ye aldım. Gördüğünüz gibi. D'de bu şekilde. Boşa attım. Boşta. R'ye aldım. Bu şekilde. Araç 2008 model 1.5 200 2000'de Invite paket Mitsubishi Lancer. Şu an rölanti tamamen olması gereken seviyelerde. Herhangi bir dalgalanma vesaire yok. Bunu nasıl yaptım derseniz <laughs> bayağı uğraştım. Ama sorunun çözümünü boğaz kelebeği temizliği ve adaptasyonda buldum. Tabii bunu yaptıktan sonra araç tamamen bu şekilde bu ayara geliyor mu? Gelmiyor tabii ki. <laughs> Yani bu esnalarda arabayı kendim de çok kurcaladım. Oksijen sensörlerinin ikisini de farklı zamanlarda değiştirdim. Hangi sensörde neler oluyor? Yani ilk sensör ve ikinci sensörde neler oluyor? Hepsini de tecrübe ettim. İlerleyen zamanlarda da onlarla ilgili detaylı bir bilgi vereceğim. Şimdilik bu videoda sadece rölantinin ne hallerde, ne durumlara geldiğini gösterdim. Hemen klimayı da göstereyim. Yani klimada daha da bir farklılaşıyor. Şu an sıcaklığı en soğuğa getirdim. Ve klima düğmesine bastım. Direkt soğuttu. Şu an kapattım. Klimayı kapattım şu an.
Klimada genelde <laughs> ben daha önce başka araba kullandığım için Mitsubishi'deki kadar fanın klima açınca sık sık devreye girdiğini görmemiştim. İlk defa bu arabada yaşadım onu. Mitsubishi'de arkadaşlar sıfır araç da alsanız genelde klimayı açtığınız anda klimanın radyatörünün önündeki fan daha sık çalışıyor. Yani sürekli çalışıp kapatıyor, çalışıp kapatıyor ve o fan devreye girdiği zaman, yani araç durarken duyabiliyorsunuz bunu. Tık diye bir ses geliyor. Böyle metalik metaliğe çarpıyor sesi. O da şey gibi düşünün. Arabanın debriyajdan ayağınızı hızlıca çekip de kavramaya yaptığı an var ya. Bunda da öyle. Yani elektronik bir kavrama kısım var orada. O yüzden böyle bir ses çıkıyor. Yani sorun değil. Klima devreye girdiği andaki çıkan o seste bir sıkıntı yok. Sorularınız olursa yazın. Olabildiğince tecrübe ettiğim kadarıyla hissettiğim araçtaki durumlarla birleştirip size bilgi verebilirim.